Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iyi pizza, güzel pizza kaldığımız serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım yedinci günümüze.
Oh,
Hadi bismillah. Çiçeğimizi sulayalım. Selam, benim adım Fileci, iç mekan tam tasarımcı olarak sana bak. İşte sana küçük bir hediye, onu nasıl özelleş hemen de değişmiş, böyle bir şey olabilir mi? Bakalım bu ne? Müşteri geldi, hemen müşteriyle ilgilen. Dayı bu ne, kaşlarını alsana dayı. Ne istiyor bakalım. Yarısı peynir, sosisler ve sos. Yarısı da peynir, sucuklar, sos. Çok pişmiş. Anlamadım ama bir bakalım. Her tarafı peynir yapacağım. Her tarafı yine sosisler. Bizim kafamızı şaşırtmaya çalışıyorlar arkadaşlar.
Yok ya.
Beynimizle oynuyorlar. Yarısı sucuğu. Şöyle. Lan sucuğa ne olmuş? Niye böyle kalp olmuş? Aa, oyun değişmiş. Benim sucuklarım kalp olmuş la. Bu ne ya, rezalet. Pizzamızı da çıkardık. Şöyle bölelim. Abimiz afiyetle yesin. Al abim, ama bir sefer kaşlarını al. Onayladım. Onaylayacaksın tabii. O kadar pizza yaptım, o kadar uğraştım. Keltoş dayımız geldi. Peynir, sucuk, sosisler ve sos. Zaten bende o kadar var. Şöyle her yerine yapalım. Hop. Şöyle her tarafa koyalım. İnşallah beğenir. Bazı müşteriler var arkadaşlar, beğenmiyorlar. Alın dayı. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Sadece ve sadece iş için buradayım. Sucuk alabilir miyim? Tamam, sana sucuk verelim. Şöyle sadece sucuk yapacağız arkadaşlar. Her yerine koyalım. Böl. Gönder gitsin. Al. İlginç. Orta dedi herhalde, ben de bilmiyorum. Aa, genç geldi. Benim gibi bir genç. Peynirli sucuklar, sosisler, sos. Dört dilime böl. Tamam. Peynir, sucuklar, sos. Şöyle her yere koyalım.
Umarım beğenir. İnşallah sosisler istemedi. Hay anasını sosisler istemiş ya.
Ay anasını satayım ya.
Yemeği beğenmeyecek ya. İnşallah yemek ziyan olmaz. Oo, baya param varmış lan. Cidden ancak bu kadar mı sosisli oluyor? Ya nereden bileyim, unuttum Allah Allah. Peynir, sucuklar, sosisler ve sos. Dur dayı sana da yapalım, sonra da dükkanımızı kapatalım. Geç oldu. Ya unuttum ben, ne yapabilirim ya. Arkadaşlar kapanış saatimiz gelmiş. Şu abimize ne yapalım, kapatalım. Lan sosisler.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Sosisleri yine unuttum ya. Ben bu gidişle kendimi batıracağım ya. Kusura bakma valla sosislileri unuttum. Kendimizi batırdık ya. Neyse sağlık olsun. Bakalım ne kadar kara oldu. sekiz mi? Arkadaşlar mantar gelmiş. Başka ne gelmiş? Biz yine de biraz daha ilerleyelim. Paramızı biriktirelim. Bunlar da çok boş haberler yapıyor. Bak aa, bu dükkanımıza gelen adam değil mi? Böyle böyle. Bunlar var ya hepsi üçkağıtçı. Bir dakika, bu gene teyze geldi. Bakalım ne? Ne diyeceğim, bu sabah rüyamda öğlen yemeğinde patlıcan pizza yedim gördüm. Allah Allah. Aa arkadaşlar patlıcanlarımız büyümüş.
No, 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 no.
Şu patlıcanlarına bak, çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar.
Da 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 da.
Şöyle alalım arkadaşlar. Ne istedi la? Bir bakayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, hanımefendi bir pizza istemiş. Şöyle bölelim hepsini. Umarım beğenirsin, al.
Da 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 da.
Şu kafandaki çiçek ne ya?
Oh, ba ba da da.
Oo, hanımefendi gelmiş.
Na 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 ba ba da.
Söyle bakalım. Arkadaşlar geçiyorum çünkü çok boş konuşuyorlar. Bak gördüğünüz gibi hiçbir şey al. Peynir, sosisler, sos. Unutmayalım, peynir, sosisler, sos. bir, iki, üç, dört. dört dilime böldüm arkadaşlar. Güzel, sağ ol. Rica ederim. Dayımız geldi. Şu göğsündeki kılları görüyor musunuz? Peynir, sucuk, sosisler ve sos. Şöyle bölelim.
Al dayı. Nasıl da sinirlenmiş gördünüz mü? Güzel güzel güzel. Hazır mısın sucuklar ve dur ipucu yapalım. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos. Peynir, sucuk, sosisler, sos. Tamam. Evet. Yok tam da tam da yapmış. Peynir, sosisler, sos. Sen nasıl bir güzelliksin? Ya biz yaparız abla. Uf. Bu ne ya, abla geldi. Çok sıkıntılı bir abla. Oo, her şey istiyor. Bir kişilik peynir. Aa gitti. Arkadaşlar bayan gitti la. Allah Allah, oyunun şansına bak. Toplam kar otuz yedi arkadaşlar, bir sefer güzel güzeldi. Bakın dükkanımızın son hali. Ya şu adam da hep geliyor var ya. Nihayet gitti. Bakın dükkanımızın son hali. Oo bayanlar geldi. Şöyle çıkalım. Bir tane velet geldi. Sucuk sosisler, sosisler istiyorum, tamam. Küçük kız sucuk sosisler istiyorum da var. Şöyle sucukları hazırlayalım. Sosisler unutmayalım bak. Gene o tuzağa düşmeyelim. Böyle çocuğa verelim, çocuk yesin. Al. Domates sosu nereden geldi? Ya ben böyle oyunları oynayamıyorum ya. Peki. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos. Tamam. Şöyle abimize hazırlayalım. Karıştı karıştı karıştı. Hiç kimse patlıcan istemiyor ya. E seveceksin. Aa şu fare geldi. Sadece bu var. Pizza alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Al bakalım dayı. İyi pizza, güzel pizza. Oo bildi. Bitti. Dokuzuncu gündeyiz. Bakalım kar ne kadar. Oo maşallah. Şeyimizi. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Oo para verdi. Oo yirmi bin T L verdi. Bak iyi ki de kıza şey yapmışım. Ya dayı sen de her gün gelmeye. Gelmesen de ya. Peynirli sucuklar sos. Ya bu da hep geliyor ya. Bu dayıyı sevmedim ya. Bir daha gelmesin. Ne istemişsin sucuklar?
Kelimeler kıyafetsiz şahane pizza. Bir daha gelme. Aa, bu kız gene geldi. Bak gitmişti. Geldi. Peynirli, zeytinli, patlıcan ve sos. Peynir, sos, zeytin, patlıcan. Tamam. Zeytin, patlıcan. Unutmayalım. Oyun o kadar zor ki zeytin, patlıcan. Şöyle zeytinimizi hazırlayalım. Şöyle patlıcanlar. Hepsini verelim ablaya. Şöyle gönder. Umarım beğenir. Al abla. Ne dedim, pizza güzel. Hemen gitti. Gene fare geldi. Fare demeyelim de çocuk. Peynirli mantar, zeytin ve sos. Peynir, sos, mantar, zeytin. Arkadaşlar herkes peynir, zeytin yiyor ya. Yani zeytin, patlıcan. Zaten pizza öyle güzel oluyor. Şöyle. Ne istemişti? Mantar. Küçük kız bu yaşta mantar yiyor. Öyle bir şey olabilir. Ben hiç hayatım boyunca mantarlı pizza yemedim. Belki tadı güzeldi, ben de bilmiyorum. Ya bunların hemen moralleri bozuluyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hemen üzülüyorlar.
Oh, ba ba da da.
Hot dog var mı? O ne lan, yok. Hot dog diye bir şey mi var lan? Yoksa ben mi bilmiyorum. Yaşlı teyze gelmiş. Herkes mantar zeytin yiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Mantar sevgisi ne mi ya? Bu arada dükkanımız kapanış saati de geldi. Şunu da gönderelim ve videomuzu bitirelim. Şöyle. Umarım beğenir. La. Aa, patlıcan istemiş. Aa arkadaşlar hırsız gelmiş. Hemen dükkanıma kilit almam lazım. Yoksa hırsız benim dükkanımı soyacak. Haydi bismillah tamam. Oha ya. Neyse kilitli. Bir günlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer böyle serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.